İşte çektiğimiz ızdıraplar buradan çıkıyor. Bunların medeniyeti bozuk, bunların inancı bozuk, bunların kökü bozuk, bunların temeli zalim. Bunlar firavunluktan geliyor. Onun için de bütün insanlık bunun ızdırabını çekiyor. Çünkü bunlar kuvveti hak sebebi sayıyor bir, çoğunluğu hak sebebi sayıyor. Diyor ki efendim çoğunluk bende. E ne yapalım çoğunluk sendeyse? Ne yapalım? Bak Refah Partisi son Nevşehir seçimlerinde yüzde yirmi beş buçuk oy aldı. Demek ki şu milletin dörtte biri Refah Partili. E bu televizyon dört kelimede bir defa Refah Partisi'nin konuşması lazım. Dört senede bir defa konuşmuyor. Niye? E senin grubun yok. E niye grubu yok ya? Sen ihtilalden sonra Refah Partisi'ni emirle seçime sokmadın. Eski suçunu, eski suçunu, yeni suçuna, yeni suçuna nasıl delil yaparsın? E benim kuvvetim var, söylemezsem söylemem. Senin kuvvetin var ama yarın seçimden sonra o kuvvet Refah Partisi'ne geçecek.